Herkese merhaba. 7. sınıf matematik rasyonel sayılarla toplama, çıkarma işlemleri nasıl yapılır? Şimdi detaylı bir şekilde öğreneceksiniz. Rasyonel sayılarda toplama işleminin yapılabilmesi için paydalarının eşit olması gerekir. Bakın bu çok önemli. Paydalar eşit olmadan toplama çıkarma yapamıyoruz. Paydalar eşit olması gerekiyor. Burada bakın paydalar eşit verilmiş. Eksi 13 bölü 5, eksi 9 bölü 25. Bu rasyonel sayıları toplayabilmek için paydalar eşit olduğu için payları toplamanız yeterlidir. 13, 9 daha burada 22 yapıyor ama nasıl 22 dikkat edin. Eksi 22, eksi 22 bölü 25 olarak işlemin sonucunu bulmuş olduk. Dikkat ederseniz burada tam sayı bilgimiz çok çok önemli. Çünkü eksi 13 ile eksi 9'u topladığımızda eksi 22 yapar. Bunu tam sayılardan hatırlamamız gerekiyor. Şimdi 3 bölü 4 ile 2 bölü 3'ü toplayacağız ama paydalar eşit değil. Paydaları eşitleyebiliriz. 4'ü 3 ile genişletirsek, 3'ü 4 ile genişletirsek 12'de paydaların eşitlendiğini göreceksiniz. Tabi paydaları eşitlerken unutmamanız gereken şey payları da eşitleyeceğiz. Şimdi paydayı genişlettiğinizde payı da genişletmeniz lazım ki haksızlık olmasın. 3 kere 3 9, 4 kere 3 12, 9 bölü 12 artı 4 kere 2 8, 4 kere 3 12, 8 bölü 12. Paydalar eşitlendikten sonra payları toplayacağız artık. 9, 8 daha 17 bölü 12. Paydaları toplamıyoruz. 17 bölü 12 olarak bulduk. Bunu istersek biz tam sayılı kesir haline getirebiliriz. 17'yi 12'ye böldüğümüzde içinde bir defa var. Kalan 5. Biz bunu 1 tam 5 bölü 12 olarak da yazabiliriz. 12 çarpı 1 12, 5 daha 17 bölü 12 olduğunda görmüş olacaksınız. Hemen aşağıdakine geldik. Bunu yapmak istiyorsak eksi 1 bölü 2 artı eksi 2 bölü 5 işleminde paydalar eşit değil. Paydaları genişleteceğiz. 2'yi 5 ile 5'i 2 ile genişlettiğimizde 10'da paydaların eşitlendiğini göreceğiz. Tabi paydaları genişletirken payları da genişletmeyi unutmuyoruz. 5 kere 1 5, eksi olduğunu unutmayalım. Eksi 5 bölü 10, 5 kere 2 10 artı 2 kere 2 4, eksi 4 bölü 10. Burada ikisi de negatif olduğu için 5 4 daha 9 ama nasıl 9? Eksi 9. O zaman eksi 9 bölü 10 olarak bu işlemimizin sonucunu bulmuş olduk. 4 tane rasyonel sayı. Bu arada eksi 2 de rasyonel sayıdır. Neden? Paydasına 1 yazıyoruz. Eksi 2 bölü 1 demek eksi 2 demek. Paydaya 1 yazmayı unutmayın burada. Ve paydaları eşitleyeceğiz. Nasıl eşitleyeceğiz? Dikkat ederseniz burada 36 var. Şunları da 36 yapabiliriz. 12'yi 3 ile genişletirsek 36. 6'yı 6 ile genişletirsek 36. 1'i 36 ile genişletirsek 36.
Paydaları genişletirken payı da genişletmeyi unutmayalım. 36 çarpı 2 72. Eksi olduğunu unutmayalım. Eksi 72 bölü 36 artı 6 kere 4 24. 6 kere 6 36 artı 3 kere 5 15. 12 çarpı 3 36 artı eksi 32 bölü 36. Hiç kafanızı karıştırmasın. Paydalar 36 olduğu için ortak payda da şöyle yazabilirsiniz. 36'yı yazın. Sonra eksili sayıları kendi arasında, artılı sayıları kendi arasında toplayabilirsiniz. Eksi 72 eksi 32 topladığınızda 2 2 daha 4, 7 3 daha 10, eksi 104 olarak bulduk burayı. Sonra 24 ile 15 topladığımızda 24 ile 15 5 4 daha 9, 2 1 daha 3 artı 39. Şimdi işaretler birbirinin tersi olduğu için 104'ten 39'u çıkarmamız gerekiyor ve mutlak değerce büyüğün işaretini, yani eksi işaretini vereceğiz. Böyle durumlarda mesela zihinden yapamadınız diyelim işlemi. Hemen 104'ten 39'u alt alta çıkarın. Hiçbir sorun olmaz. Hatta hocanız daha çok sevinir. Yani bu gerçekten işlem yapmış diye. 14'ten 9 çıktığında 5 kalacak. 9, burada 9 kaldı. 9'dan 3 çıktığında 6 kalacak. O zaman eksi 65 bölü 36 olarak işlemimizin sonucunu bulmuş oluyoruz. Tam sayılı kesri bileşik kesre çevirme. Bunu neden hatırlatıyorum? Bundan sonra bu toplama çıkarmada, çarpma bölmede tam sayılı kesri bileşik kesre çevirerek işlemlere devam edeceğiz. Çünkü daha çok işimize yarıyor. Buna dikkat edelim. Yani bunu hatırlayalım. 5. sınıfta görmüştünüz ama yine de hatırlatalım. Tam kısımla paydayı çarpıyoruz. Payı ile topluyoruz. 3 kere 5 15, 4 daha 19. Paydayı aynen yazıyoruz. 19 bölü 5. 4 kere 2 8, 3 daha 11. 11 bölü 4 ama nasıl 11 bölü 4? Eksi 10'a da dikkat edelim. Şimdi aşağıdaki işlemi yapmak istiyorsak size tavsiyem öncelikle bileşik kesre çevirin. Daha rahat hareket edersiniz. Burada 7 kere 2 14, 5 daha 19. O zaman 19 bölü 7 artı eksi 5 bölü 14 artı 2 kere 1 2, 1 daha 3 artı 3 bölü 2. Buradan şunu elde ediyoruz. Paydalar da eşit değil. Paydaları da eşitlememiz lazım. 7'yi 2 ile genişlettiğimde 14 oluyor. 14'e bir şey yapmama gerek yok. 2'yi de 7 ile genişlettiğimde 14 oluyor. Düzenleme yapacak olursam 19'da 2'yi çarptığımda 9 kere 2 18 elde var. 1 2 kere 1 2 1 elde 3 38 elde ediyorum. 7 kere 2 14 38 bölü 14 artı eksi 5 bölü 14 artı 7 kere 3 21 21 bölü 14. Paydalar eşit olduğu için burada bakın artılı sayıları kendi arasında toplarsınız.
38'de 21 toplarsanız 8 1 daha 9, 3 2 daha 5, 59 artı eksi 5. Şimdi 59 artı eksi 5 demek burada büyükten küçüğü çıkar. 59'dan 5 çıkardığımızda 54. Ama nasıl 54? Artı 54. Çünkü mutlak değer büyüğün işaretini koyuyoruz. Artı 54 bölü 14 olarak işlemin sonucunu bulmuş oluyoruz. Bu sadeleştirilebiliyor. Böyle sadeleştirilebilenlerde sadeleştirmeye de dikkat edin. 54'ü 2'ye böldüğümüzde 27, 14'ü 2'ye böldüğümüzde 7, 27 bölü 7 olarak bulmuş oluyoruz. Hatta ve hatta bunu tam sayılı kesire de çevirmeniz gerekebilir. 27'de 7 kaç defa var? 3 defa var. 7 kere 3 21. Artan ne? 6. O zaman 3 tam 6 bölü 7 diyebilirsiniz. 7 kere 3 21. 6'da bakın 27. 27 bölü 7 elde ediyorsunuz. Bak bu yaptığım yöntemi kullanmanız faydalıdır. 27'nin içi 7 kaç defa var? 3 defa var. Artan ne? 3 kere 7 21. 27'den 21'i çıkardığımızda 6. Artanı paya yazıyorsun. Payda aynen kalıyor zaten. Hani böyle tam sayılı kesire çevirmeyi, tam sayıdan bileşik kesire çevirmeyi yapmamız sorularda gerekebilir. Şimdi burada bir şey dikkatinizi çekecek mi bakalım. 1 bölü 2 artı 3 bölü 5. 5 ile genişletiyorum. 2 ile genişletiyorum. 5 kere 1 5. Daha sonra 2 kere 5 10 artı 2 kere 3 6. 5 kere 2 10. 6 5 daha 11 bölü 10. Aşağıdakine baktığımızda 5 kere 2 10, 2 kere 5 10, paydaları genişletiyorum. Paydaları eşitlemek adına 2 kere 3 6, 6 bölü 10 artı 5 kere 1 5 bölü 10 eşittir bakın 6 5 daha 11 bölü 10. Burada şunu elde ediyoruz. Rasyonel sayılarda toplama işleminin değişme özelliği vardır. Değişme özelliği. Rasyonel sayılarda toplama işleminin değişme özelliği vardır. Bakın sayıların yerleri değişmiş. 1 bölü 2 3 bölü 5 iken 3 bölü 5 1 bölü 2 şeklinde. Baştaki sona, sondaki başa alınmış ve işlemin sonucu dikkat ederseniz ikisinde de aynı çıktı. Demek ki burada değişme özelliği vardır diye yorum yapabiliriz. 8 bölü 15 artı 1 bölü 5 artı 2 bölü 3 eşittir nedir denilmiş. Paydalar eşit değil. Öncelikle paydaları eşitleyeceğim. Burada 5'i 3 ile genişleteceğim 15. 3'ü 5 ile genişleteceğim 15. Önce parantezin içi yapılır tabii ki. 8 bölü 15 artı 3 kere 1 3, 5 kere 3 15 artı 5 kere 2 10, 3 kere 5 15. Buradan 8 3 daha 11. Şuradan 11 bölü 15 geliyor. 11 bölü 15 ile 10 bölü 15'i topladığımızda 21 bölü 15'i elde ediyoruz. 21 bölü 15'i elde ettik. Şimdi aşağıya geldiğimizde parantezin yeri değişmiş fark ettiyseniz. Baştayken parantez sondaki ikiliye alınmış.
Burada 5'i 3 ile 3'ü 5 ile genişleteceğim. 8 bölü 15 dursun. Artı 3 kere 1 3. 3 kere 5 15. Artı 5 kere 2 10. 5 kere 3 15. Dikkat ederseniz 8 bölü 15 artı 13 bölü 15 oldu. 3 10 da 13. 13 8 daha 21 yapıyor. 21 bölü 15 elde ettik. Dikkat ederseniz ikisinde de sonuç aynı çıktı. İkisinde de 21 bölü 15 elde ettik. Yani parantezin yeri önce baştayken sonra sondakine alınıyorsa ya da sondayken başa alınıyorsa, parantezin yerleri böyle değiştiriliyorsa burada birleşme özelliği, yani rasyonel sayılarda toplama işleminin birleşme özelliği vardır diyeceğiz. Bu özelliğe birleşme özelliği dendiğini bilmeniz yeterli. 7 bölü 9 artı 0 7 bölü 9'dur. Neden? Burada 0 etkisiz eleman. 0 artı 11 bölü 6 o da 11 bölü 6'dır. Çünkü toplama işleminde toplamada 0 etkisiz elemandır. Birim eleman da denir. Etkisiz birim eleman da denilmektedir. Dikkat ederseniz 3 bölü 5 artı eksi 3 bölü 5 denildiğinde biri artılı biri eksili, paydalar eşit. 3'ten 3 çıktı 0. Ne elde ediyorsunuz? 0 bölü 5'ten 0 elde ediyorsunuz. Eksi 2 bölü 11 artı 2 bölü 11 dediğimizde yine eksi 2 artı 2 0. 0 bölü 11'den 0 elde ediyorsunuz. Yani buradan şunu elde etmiş oluyoruz. Sayının zıt işaretlisi ile toplama yaptığımızda 0 elde ediyoruz. Biz işte toplamları 0 olan iki rasyonel sayı toplama işlemine göre birbirinin tersidir diyeceğiz. Burada 3 bölü 5'in toplamaya göre tersi eksi 3 bölü 5. Eksi 2 bölü 11'in toplamaya göre tersi 2 bölü 11'dir dememiz gerekiyor. Burada toplamaya göre tersine dikkat edelim. Toplamaya göre tersi denildiğinde işareti değiştir. Yapacağın şey sadece bu. İşareti değişecek. Bunu yapıyorsun. Başka bir şey yapmıyorsun. Toplamaya göre tersi dediğinde. Çarpmada farklı bir şey var. Onu yeri geldiğinde anlatacağız. Bakalım. Şimdi o öğrendiğimiz özelliklerle şu soruları bakalım çözebileceğiz mi? Eksi 2 bölü 3, eksi 4 bölü 5 toplanmış. Şurada boşluk var. Eksi 2 bölü 5. Eksi 2 bölü 3. O zaman bakın eksi 2 bölü 3 burada var. Burada da var. Burada ne yok? Eksi 4 bölü 5 yok. Değişme özelliğinden faydalanarak burada değişmeden faydalanarak soruyu çözmüş olduk. 4 bölü 5 bakın 4 bölü 5 her ikisinde de var. 2 bölü 3 2 bölü 3 var. 5 bölü 7 burada var burada yok. O zaman buraya 5 bölü 7 gelecektir. Ne yapmış? Parantez sondayken başa çekmiş parantezi. O zaman burada birleşme özelliğinden faydalandık diyebiliriz. Eksi 101 bölü 103 Toplamaya göre tersiyle toplanırsa, yani artı 101 bölü 103 ile toplanırsa 0'ı elde ederiz. Burada ters elemandan faydalandık diyebiliriz. 50 bölü 63 kendinin toplamaya göre tersini aldığımızda eksi 50 bölü 63 ile topladığımızda yine ters elemandan 0'ı elde ederiz. Burada toplamaya göre ters dediğimizde bakın 50 bölü 63'ün toplamaya göre tersi eksi 50 bölü 63, eksi 101 bölü 103'ün toplamaya göre tersi artı 101 bölü 103, sadece işaretini değiştirdik, geçtik. Rasyonel sayılarda çıkarma işleminde eksilen sayı çıkan sayının toplama işlemine göre tersiyle toplanır. Siz burada çıkarma işlemi yaparken aslında toplama işlemi yapıyorsunuz. Nasıl toplama işlemi yapıyorsunuz? Şöyle eksi 7 bölü 12 artı toplamaya çevirdiğiniz için bunun işareti de eksiden artıya, artıysa eksiye dönüşecek. Ve artık bildiğimiz toplama işlemini yapacağız. Tabi paydalar eşit olmadığı için paydaları eşitlememiz lazım. 6'yı 2 ile genişleteceğiz. Eksi 7 bölü 12 artı 5 kere 2 10 artı 10 bölü 12. Paydalar eşit. O zaman eksi 7 artı 10. İşaretler birbirinin tersi olduğu için 10'dan 7'yi çıkartacağız. 3. Mutlak derece büyüğün işaretini koyacağız. 3 bölü 12 olarak bulmuş olduk. Sadeleşir mi? Evet sadeleşir. 3'te 3 1 kere, 12'de 3 4 kere, 1 bölü 4 diye bunun sonucunu da sade halde yazabiliriz. Şimdi şuraya baktığımızda 3 bölü 1'dir bu. 1 yazılmamış. 2 ile genişletmemiz gerekiyor payda eşitlememesi adına. Payda eşitlerken payı da genişletmeyi unutmayalım. 2 kere 3 6, 2 kere 1 2, eksi 1 bölü 2. Şimdi burada da mı toplamaya çevirelim? Gerek yok. Pratik hemen 6'dan 1 çıktı. 5, 5 bölü 2. Yani her zaman toplamaya çevireceksin diye bir şey yok. Şöyle anlamadığın durumlarda toplamaya çevir. Mesela burada ne oluyor ya eksi eksi olunca? Ne demek ya bu? Diyorsanız hemen toplamaya çevir. O zaman daha rahat görmüş olacaksın. Toplamaya çevirirken de bunu toplama yapmak istiyorsan buradaki eksi artıya dönüşür. Eğer artı varsa eksiye dönüşür diye düşünebilirsin. Yine bakın dikkat edin. O tam sayı bilgilerimizi inanılmaz derecede kullanıyoruz. Rasyonel sayı olarak niye kullanıyoruz? Payda eşitlemeyi. Yani rasyonel sayı olarak payda eşitlemeyi kullanıyoruz ama tam sayı bilgileri yine fark ettiyseniz devam ediyor. Burada paydalar eşit değil. Paydaları eşitleyebiliriz. Paydaları nasıl eşitleyeceğiz? Paydaları 42'de eşitleyebiliriz. 6 kere 7 42. 7 kere 6 42. 21 ile 2'yi çarparsak 42. Burada şuna da dikkat edelim. Şurada eksi eksi verilmiş ya. Burada bunları toplamaya çevirebiliriz. Bakın eksi 7 bölü 6 ya. Bunun şimdi paydasını genişletirken payını da genişletmeyi unutmuyoruz. Bakın 6 kere 7 42. 42. 7 kere 7 49.
Tabi eksisi duruyor. Eksisi duruyor. Sonra bunu toplamaya çevireceğim. Toplamaya çevirdiğim için bu da bakın bu artıya dönüştüğü için bu da eksiden artıya dönüşecek. Sonra 6 kere 8 48. 6 kere 7 42. Bakın artı 48 bölü 42 oldu. Bu da bakın eksi ya artı, bunun normalde işareti artıdır. Siz bunu toplamaya çevirirseniz artı eksi, yani şu toplamaya çevrildiği için bunu çıkarma, yani negatif işaret alacaksınız pozitif olduğu için. Böyle düşünürseniz rahat edersiniz. 9 kere 2 18, 21 çarpı 2 42. Paydalar eşit. Şimdi dikkat ederseniz toplama işlemi yaparken iki tane negatif sayı var, bir tane pozitif sayı var. Negatifleri kendi arasında toplayabiliriz. 49 ile 18 toplayalım. 49 ile 18 topladığımızda 9, 8 daha 17. Elde var 1, 4, 1 daha 5. Bir de elde olduğu için eksi 67 diyeceğiz. Burada eksi 67 paydamız 42 artı 48 var. Şimdi işaretler birbirinin tersi olduğu için 67'den 48'i çıkartacağız. 67'den 48'i çıkarttığımızda bakın 17'den 8 çıktığında 9 kalacak. Burada 5 var. 5'ten 4 çıktığında 1 kalacak. 19. Ama nasıl 19? Eksi 19. Buna da dikkat edelim. Eksi 19 bölü 42 olarak işlemin sonucunu bulmuş olduk. 1 tam 1 bölü 2 eksi eksi 2 tam 1 bölü 3 artı eksi 1 tam 1 bölü 6. Bir kere bu tam sayılı kesirleri bileşik kesire çevirin, rahat edin. Daha sonra paydaları eşitlersiniz. 2 kere 1, bakın şöyle tam kısmına çarpıyorsunuz, payıyla topluyorsunuz. 2 kere 1 2, 1 daha 3, 3 bölü 2. Daha sonra bakın şurada toplamaya çevirirseniz burada eksi işareti artıya dönüşecektir. Toplamaya çevirdiğimiz için onu da unutmayalım. Artı 3 kere 2 6, 1 daha 7, 7 bölü 3. Artı sonra 4 kere 1 4, eksi burada artık bakın. 4 kere 1 4, 1 daha 5, eksi 5 bölü 4. Şimdi bileşik kesire çevirdik. Bundan sonra ne yapacağız? Paydaları eşitleyeceğiz. 12'de eşitleniyor. 2 çarpı 6 12, 3 çarpı 4 12, 4 çarpı 3 12. Şimdi bazen böyle değişik sorular sorulabiliyor. Paydayı nasıl eşitleyeceğinizi göremeyebiliyorsunuz. Paydayı ortak katta eşitleyeceksiniz. 6. sınıfta gördünüz ya ortak katları. Ortak katta eşitleyeceksiniz. 6 kere 3 18 artı 7 kere 4 28 artı eksi, dikkat edin o eksi 5 kere 3 15 bölü payda ortak olduğu için direkt tek bir tane 12 yazdım, paydaya geçtim. Buna dikkat edelim. Şimdi bu artıları kendi arasında toplayabiliriz. 18 28 daha 8 8 daha 16 elde var 1 2 1 daha 3 bir elde 4 artı 46 artı eksi 15 bölü 12.
İsterseniz onları alt alta da toplayabilirsiniz. Hiç sorun değil. Şimdi 46'dan 15'i çıkaracağız. İşaretler birbirinin tersi olduğu için. 6'dan 5 çıktı 1, 4'ten 1 çıktı 3. 31 bölü 12 olarak bulmuş oluyoruz bu işlemin sonucunu. Tam sayılı kesir olarak isteyebilir sizden. 31'i o zaman 12'ye bölün. 31'in içinde 12 2 defa var. 12 çarpı 2 24. 11'den 4 çıktı 7. 2'den 2 çıktı 0. O zaman bakın tam kısmı 2. Pay 7 olacak. Payda değişmez 12. 12 ile 2'yi çarptığınızda 24, 7 eklediğinizde 31 bölü 12 olduğunu da görebilirsiniz. Neden özellikle tam isteyecektir dedim. Çünkü tam sayılı olarak verdiği için sizden tam sayılı, sonucu tam sayılı kesir olarak yazın diyebilirler. Buna da dikkat edelim. Hepinize sınavlarda ve en önemlisi hayatta başarılar diliyorum. Bir dahaki canlı yayınlarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.